Merhaba, ben Arda. Bugün Logitech C310 adlı kameranın incelemesini çekeceğiz. Öncelikle kamerayı Amazon'dan aldım fakat açtım sabah. Çünkü sabah gelmişti. İşim vardı, çıkmam gerekiyordu evden. Hemen açtım, bir kontrol ettim, çalışıp çalışmadığına baktım. Bu yüzden kutu açıldı. Haberiniz olsun. Ama tamamen bu şekilde geldi yani. Şöyle üstündeki kartonu çıkartalım. <laughs> Kutuyu da tam kapatamadım ama. Şu şekilde bir kutuda geliyor arkadaşlar. Şöyle arkasında burasında garanti belgesi var. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bunları bir çekelim piyasadan. Şöyle baktığımızda boş sade bir kutusu var. Eskiden bunun kutusu biraz daha aşağı doğru uzunmuş. Onu kısaltmışlar, ben o zamanları görmedim. Yani o zaman bu kamerayı araştırmıyordum. Bu kamerayı alma amacım da yayınlara başladım arkadaşlar. Yani daha önce de bir YouTube kanalım vardı. Denedim. Birkaç video çektim. Hani webcam olmadığı için pek bir şey yapamadım. Daha sonra o sırada ben çıkartayım şunu. Ters koymuşum zaten kamerayı bile, siz düşünün. Şu şekilde geliyor ama gene. Şöyle çekelim. Evet, çektiğimizde şuna benzer bir şekilde geliyor yani kutu halinde. Tabii böyle benim topladığım kadar iğrenç değil. Ben bundan sonra kendim topladığım için bu kadar iğrenç. Bunun kablolarını falan buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir saniye. Bu arada kamerada neden aldığımı tam açıklayamamıştım. Daha önce YouTube kanalım vardı. Daha sonra yayın yapmayı denedim. Bunlardaki amacım benim oyun oynamayı ve oyun oynarken sohbet etmeyi, konuşmayı veyahut da yayınlarda herhangi birisiyle sohbet etmek benim aşırı hoşuma giden bir şey. Ve bir webcam'iniz olmadan da bunları yapamıyorsunuz. Başlangıç düzeyde de alabileceğim webcamlerin arasında en iyilerinden birisiydi. Webcam'in özelliklerini hemen size ufak bir sayayım. 720 piksel 30 FPS bir webcam. Bunu almamdaki amaç, en büyük özellik, bunu diğer webcamlerden ayırt eden özellik nedir diye sorarsanız, bu webcam'in mikrofonu ciddi anlamda normal mikrofonlar kadar kaliteli. Normal mikrofonlar derken atıyorum şu mikrofondan çok çok daha kaliteli. Ki benim bu mikrofon bozulmuştu. Kulaklığımın mikrofonu var. Bu mikrofondan da çok çok daha kaliteli ve bu mikrofon zaten cızırtı yapan mikrofon, bozuk ama hani bozuk olmasa bile çok daha kaliteli. Mikrofonu gayet güzel. Kamerası da 720 piksel kameralar arasında en iyisi diyebilirim. Hatta bu fiyatta alabileceğiniz bir 1080 piksel kamera olduğunu sanmıyorum. Fakat varsa da onu alacağınıza bunu almanızı tavsiye ederim. Çok daha uygun fiyata gelir sizin için ve çok daha kaliteli olur. Kamerayı şu şekilde aşağı kısmından şöyle göstereyim bir saniye. Şu şekilde açıp bilgisayarınızın arkasına takabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kafası da hareket ediyor. Yani bunlar boş bilgiler, genelde zaten bildiğiniz şeyler. Şimdi bunu takalım ve biraz da testine bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda masa üstüne geçmiş bulunmaktayız. Şu anda size bunun kurulumundan bahsedeceğim. Kurulum derken de herhangi bir kurulum yok, yani USB'yi bağlayıp direkt hemen kullanabilirsiniz. Şu Logitech kamera ayarları var. Logitech'in kendi ayarları, şu şekilde göstereyim size. Bunu nasıl kurabileceğinizden bahsedeyim. Kamera bu arada buna birkaç ayar daha yapacağız çünkü onları da göstereceğim. Logitech'in kendi sitesine giriyoruz. Hatta ben şöyle yeni bir sayfa açıp gireyim. Logitech'in kendi sitesine girdik. Bu şekilde. Bu arada şu anki sesimi kameranın sesi olarak alıyorsunuz. Buradan ister satın aldan gelme, hatta hani buradan kamerayı da bulabilirsiniz. Buradan web kameralarına tıklıyoruz. Kendi kameramızı buluyoruz. Benim şu an çektiğim videodaki kamera bu. Logitech C310 HD web kamerası. Şöyle aşağıya iniyoruz. Burada sistem gereksinimleri vesaire vesaire var. Destek kısmına geldiğimiz zaman tüm indirmeleri görüntüle kısmı var. Buna tıkladığımızda tekrar şöyle aşağıya geliyoruz. Mouse'un scroll tuşu bozulduğu için şu an pek bir şey yapamıyorum. Burada indirilenler kısmı var. Windows 11, bilgisayarınız Windows 11 ise böyle bir özellik yok. Özür dilerim, kusura bakmayın. Windows 10'da var. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar bilgisayara. Hemen işte kurdu ama çalıştır vesaire. Bunlar zaten bazı şeyler biliyorsunuz. Daha sonra kamerayı bunu açıyorsunuz. Kamera direkt açılacaktır zaten, şu şekilde göstereyim. Buradan bu standartta gelir size ilk başta. Bunu geniş ekrana alabilirsiniz. Ben geniş ekranda kullanmayı tercih ediyorum. Şu şekilde. Geniş ekranla normal ekranın arasında şöyle bir fark var bu arada. Normal ekranda FPS'iniz çok daha hızlı. Şöyle göstereyim, hani ben aynı hareket hizasında, aynı, nasıl söylenir? Aynı hızda hareket ediyorum. Ama geniş ekranda bir tık daha FPS'i düşük geliyor. Biraz daha geriden geliyor yaptığım hareketler. Yani gözle belli olabilecek gibi değil ama çok dikkatli bir şekilde baktığınız zaman rahatsız edebilecek durumda. Evet, kamera bu şekilde açılıyor. Şurada bunu herhangi bir şeyle değiştirmenize gerek yok. Orijinalindeki gibi kalabilir. Daha sonra gelişmiş kısmına geliyoruz. Buradakilerin hiçbirini değiştirmenize gerek yok. Sadece ben mesela bende şu şekildeydi. Renk yoğunluğu %8'deydi. Ben bunu şöyle %15 gibi bir düzeye getirdim. Yüzüm daha canlı, daha güzel gözüküyor. Bu arada şu anda oda karanlık. Hani daha tam akşam olmadığı için dışarıdan biraz ışık geliyor ama odamın ışığı yanmıyor. Şöyle odamın ışığını da yakayım hemen sizin için. Bu da odamın ışığının yanmış hali. Hatta size şu hani ring light olur, tabi bu çok daha amatör bir şey de. Ring light olur vesaire, softbox olur, bu tarz bir şeylerle ışıklandırma yaparsanız çok çok daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Yani ben çok fazla yayıncıda gördüm bu webcam'i. Kimisine bakıyorum, adamın webcam çok kaliteli hani. Webcam'in ne diye soruyorum. Adam diyor ki Logitech C310. Diğerine bakıyorum, hani kalite güzel değil. Ona soruyorum. Onunki de Logitech C310. Aradaki tek fark arkadaşlar şu ışık farkı. Onun da şarjı yok. Şarja da takamadım. O yüzden yanmıyor. Şöyle göstereyim. Bu yanmış hali, yanmamış hali pek bir şey belli olmuyor zaten.
Neyse, dediğim gibi ışıklandırmayı güzel yaparsanız çok çok daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi bunu kapatalım bir. Bu şekilde bir de Streamlabs'te göstereyim size. Bu arada yayın açtığım platformun linkini de aşağıya bırakacağım. Bu şekilde ben webcam'i yukarı şu şekilde sağ üst köşeye ayarladım. Bu oyun ekranımdayken oyun ekranı için sağ üst köşedeki webcam gayet kaliteli. Çok çok yeterli bir kamera. Hani şu şekilde bir sohbet ekranı yapacaksanız pek kaliteli olmayabilir. Bunun da tabii ki de ayarları var. Şu şekilde ben bunu buralardan kırpmıştım. Şunları bir ayarlayayım. Böyle. Bu şekilde dümdüz bir ekran yapacaksanız çok çok kaliteli bir şey olmuyor tabii ki de. Ama bu şekilde dümdüz bir ekran yapacağınızı da sanmıyorum. Hani şu şekilde yapıp, yani bu bile ideal de bu şekilde yapıp o kalite farkını, ufak bir kalite farkını da bu şekilde yaparak kapatabilirsiniz. Burada chat ekranı, burada kendi webcam'iniz. Bu şekilde de bunu kapatabilirsiniz. Gayet güzel bir webcam. Kesinlikle tavsiye ederim. Şu an sesimi zaten webcam üzerinden alıyorsunuz. Görüntü kalitesi de bu şekilde. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Eğer sizin için faydalı bir video olduysa aşağıdan beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler. Görüşmek üzere.